Şimdi arkadaşlar, biz yeni aldığımız Stanley akü şarj aletimizi Vigor marka, gördüğünüz gibi jel akümüze bağladık. Burada kitapçığımız var. Gördüğünüz gibi kitapçıkta kontrol paneli diye Türkçe kısmında şurada paneller var. Gördüğünüz gibi 6 volt 12 volt demiş. Bu modlardan bizim akümüz 12 volt jel akü. Buradan bakıyoruz, 12 voltu seçeceğiz. Arkasından bizim gördüğünüz gibi 28 amperlik 12 volt 28 amperlik jel akümüz bizim bu. Buradan salyangoz çıkacak. Salyangoz 4 amperle 30 amper arasındaki 30 amper arasındaki aküleri şarj ediyor. Şurada STD dedikleri işarette akü tipi sulu veya jel akü şarj modu demiş. Şimdi biz bu modlara nereden geçiyoruz? Cihazımızın üzerinde beyaz bir tuş var. Yalnız kablo bağlantılarımız yapılmadan önce, yani şu kutup başlarına kıskaçlarımızı takmadan evvel modumuzu seçiyoruz. Akümüz 12 volt 28 amper olduğu için şu moda biraz basılı tutaraktan ekran ışıkları yanıyor. Ekran ışıkları zaten yeşil bir ışık yanıyor. Şurada 12 volt yazacak. Şimdi hem 6 voltluk aküleri hem de 12 voltluk aküleri cihazımız doldurduğu için şurada gördüğünüz gibi salyangoz geldi. Bir de STD gelmesi gerekiyor. Bu ne için? Hem sulu ve jel aküler için de STD. Bizimkisi jel akümüz 12 volt, yani 30 ampere kadar 30 ampere kadar seçimi yapıyoruz. STD'yi yapıyoruz. Ondan sonra kutup başlıklarımızı biz bağlıyoruz ve cihazımız şu anda gördüğünüz gibi pil göstergesinde şarja başladı. Evet, bakalım buraya kadar Stanley marka cihazımızın tanıtımını yaptıktan sonra bir sonraki dolumu ne kadar sürede yapacak bir bakacağız. Şu anda saatimiz bilmiyorum kaç ama bakarım şimdi.